Ben çok uzun süre daha buradayım. Söyle kebapçıma siparişimi buraya getirsin.
Abi adres ver, restoran ismi ver. 1000 tane kebapçı var bu şehirde. Ben nereden bileyim hangisi senin kebapçın?
En güzel lahmacun kokan kebap salonu. Hadi uç özgürlüğüne uç.
Düştüm buraya oy oy. Daha gezecektim koy koy.
Aa, çıkarın beni buradan. Ömrümün geri kalanını bu sesi duyarak geçirmek istemiyorum.
Kadriye kızdı oy oy. Kaçacak yerim de yok loy loy.
Madem bol bol zamanımız var, en iyisi buraya nasıl geldik onu hatırlayalım.
Hatırla. Olanları hatırla. Sonra da bana olan simit ayran borcunu hatırla.
Cik cik cik. Deminden 6 saat önce cik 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 cik.
Sıfırdan yaptığım gözlemevim bitmek üzere. Şu koli bandını da bulursam teleskopum dans etmeyi bırakıp sabitlenecek. Ha! Ha! Olamaz! Gözlemevim!
Ha? Gözlemelerim mi? Hani nerede?
Ha? Neler olmuş burada?
Sen yaptın. Sen yıktın gözlemevimi.
Ben şimdi geldim buraya. Sen yaptın kesin.
Yalan söyleme, suçlusun.
Oo, gerginlik büyüyor. Necati mısırını yiyor.
Şakir gözlemevimi yıktı. Saatlerce uğraşmıştım.
Kanıtın yok bir kere. Nereden biliyorsun benim yıktığımı?
Senin suratında yeni gözlemevi yıkmış gibi bir ifade var. Ha, senin suratında da içeceği unutmuş servis elemanı gibi bir ifade var.
Yeter! Siz kardeşsiniz. Sorunlarınızı itişip kakışarak çözemezsiniz.
Evet, sorunlarınızı şarkı yarışması yaparak çözebilirsiniz.
Hayır Necati, şarkı markı yok.
Şarkı neyse de markı çok üzücü oldu.
Mahkeme kuracağız. Orada göreceğiz kim suçlu kim suçsuz.
Rica ediyorum bu sefer şehir tiyatrosunun sahnesini kullanalım mahkeme kurmak için. Geçen seferki gibi olmasın.
Oo, hatıranın da hatırası. Bayılırım.
Necati çöp çıkarmadığı için açılan davada mahkeme kokudan bayılma kararı verdi. Görüşürüz. Canan'ın gözlem evinin yıkılması davasına hoş geldiniz. Ben Hakim Peyami, savcımız Kadriye, sanık Şakir, kalede Fuat, sahanda yumurta, çayda çıra. Necati de söylenenleri yazıya döken katip sanırım.
Yo, arkadaşımla yazışıyorum. Mahkemedeyim, seni sonra ararım.
Evet Şakir, söyle bakalım suçlu musun? Yalnız dikkat et, annenim ben senin. Gözlerinden anlarım.
Benim bir suçum yok. Ben bir şey yapmadım.
O zaman buna ne diyeceksin? Gözlemevi yıkıntısının içinde bir bisiklet ve bisiklette de parmak izi buldum.
Şakir, doğruları söylemek için son şansın. Mahkemede olduğunu unutma. Necati sen de.
Siz devam edin. Ben kanıtları inceliyorum.
Tamam. Her şeyi anlatacağım. Bahçede bisiklet sürüyordum. Sonra bir anda frenler tutmadı. Ha? Ha? Aa! Canan'dan korktuğum için hemen kaçtım. Yalan söylediğim için pişmanım ama frenin tutmaması benim suçum değildi.
O sırada bahçede başka kim vardı?
Babam ve Necati abi.
Sırtımdan in Necati.
Sırtlan hayvanı oldum. Eyvah! Oklar bize yöneldi Remzi.
Ben suçluları buldum. Ok yönüne bakın.
Dur, en heyecanlı yerindeyiz. İzlemeye devam edelim.
Ben masumum. Çünkü Canan'ın gözlemevi orada olduğu için bisikletimi başka yerde sürmek istemiştim. Babam da bana yok yok bir şey olmaz burada sür demişti.
Miş miş miş, mış mış mış. Kanıtın varsa çıkar göster. Nasıl geldim ben buraya?
İtiraz ediyorum. Benim de çekirdeğe ihtiyacım var.
İtirazınız kabul edilmedi.
Tamam, anlatıyorum. Evet dedim. Yok yok yok, bir şey olmaz burada, sür. Ama çok dikkat ediyordum. Şakir gözlemevine çarpmasın diye dibinden ayrılmadım. Ta ki... Hı? Evden ani bir ses yükseldi ve dikkatim dağıldı. Sese doğru birkaç saniyeliğine kafamı çevirdiğimde Şakir gözlemevine bombistik diye bağırarak giriyordu.
İtiraz ediyorum. Bombistik demedim. Bombastik dedim.
Çok büyük ihmal var.
Şakir kendi konuşamıyor mu? Sen Şakir'in avukatı mısın?
Evet.
Evet, avukat mı olur? Bence de ihmal var. Hangi gazeteye okuyormuş?
Sessizlik!
Sınıf. Aa, sarımsaklı mantı kokuyor. Ama mantısız olanından. Mantısız sarımsak bu.
<laughs> Tokmak bulamadım, havanda sarımsak dövüyorum. Ne yapayım?
Bu ses ve ihlal olayını geçelim isterseniz. Evet, Necati'yi sanık sandalyesine davet ediyorum.
Necati! Necati!
Sağ olun, sağ olun. Oo, Hilmi Usta ne haber?
Şuna bak, mahkemede bile taraftar grubu yaptı adam.
Sessizlik!
Evet, olayı anlatıyorum. Şimdi bir gözlemevi var, bir de onun gözlediği Jüpiter topu. Bu Jüpiter topunun üstünde bir anda uzaylılar çıkmasın mı?
Çiu çiu, biz uzaylıyız.
Üstüme kaşar peyniri atıyorlardı. Ben de dedim ki hayat sana kaşar peyniri veriyorsa neden makarna yapmayasın? Hemen rendemi çıkardım.
Dur! Bu ne biçim hikaye? Önce tanıklık edebilmen için bize akıl sağlığı düzgün biri olduğunun raporu lazım.
Açalım, ben doktorum. Gözlerinizle elimdeki kalemi takip edin.
Benim takma dişlerim kadar hareketliler.
Sağ olasın abi.
Buna gerek yok. İşte akıllı olduğuma dair bir rapor.
Benim oğluşum çok akıllıdır. Hı? Necati, annen yazmış bu raporu.
Ekonomik durumumu görmek isterseniz babamdan aldığım harçlığı da gösterebilirim.
Gözlemevi davasına ilgi gitgide büyüyor. İnternet bu davayla çalkalanıyor. İşte bu davayla çalkalanmış bir internet fenomeni.
Çalkalanmaya bayılırım. Löp böyle löp böyle löp böyle löp böyle.
İçeride büyük bir kargaşa var. Arkadaşımız mahkemeden görüntü almaya çalışıyor.
Şakir suçlu. Bu nasıl mahkeme? Çok sıcak.
Kardeşim çekilir misin? Görüntü almaya çalışıyorum.
Tamam işte. Benim görüntümü de al. Ama karşıdan al. Arkadan lahmacuna benziyorum. Bak.
Aa, hakikaten de arkadan lahmacuna benziyorsunuz.
<laughs> Şaka şaka. Acil durumlar için her zaman kafamın arkasında bir tane lahmacun saklarım.
Asıl suçlu Şakir. Onu tutuklayın.
Evet doğru. Şakir yıktı. Tutuklayın onu. Çabuk. Suçlu o. Onu tutuklayın.
Hayır, asıl suçlu Remzi. İzin vermemesi gerekirdi.
Doğru diyor. Şimdi düşündüm de doğru. Doğru. Onu tutuklayın. Hemen tutuklayın onu. Hemen.
Bunlar da ne desek onaylıyor. Bak şimdi. Kuru pasta yağmurda ıslanırsa yaş pasta olur.
O da haklı. Yine doğru söyledi.
Evet, yaş pasta olur.
Evet, yaş doğru, yaş oldu. Evet, yaş pasta olur. Doğru.
Eyvah! Bunlar suçu bize yıkacak oğlum. Hemen çare bulmamız lazım.
Merak etme Remzi. Az önce burnuma pis kokular geldi ve takip ettim. Önce çürümüş bir gofret buldum. Bir gofreti çürütmek çok zor bir şey.
Sadede gel Tanju.
Tamam, dinleyin şimdi beni. Fısır fısır fısır. Hakim Bey, sorgu için Kadri'yi çağırıyorum.
He? Ne?
Ama ben...
Ben de dürümcümü buraya çağırıyorum. Bu dava fazla uzadı.
Kadriye Hanım, Çılgın Mahkeme dizisini müvekkilim Remzi ile beraber takip etmeye söz vermişsiniz. Ama gofret ajanlarımın söylediğine göre televizyonunuzda dizinin son bölümü açıkmış.
Hı? Kadriye, bensiz yeni bölümü nasıl izlersin?
Jüri bu hareketinden dolayı Kadriye'yi kınıyor hakim bey. Kınayın bakayım.
Kın, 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 kın.
Ne jürisi? Film mi çeviriyoruz burada? Evet Kadriye, anlat.
Koltukta uzanıyordum. Canansa gözlem evini salona kuruyordu. Dizinin yeni bölümünü izleyecektim. Ancak görgü tanığı olsun istemedim. Bu yüzden bir bahane uydurdum. Canan kızım, Venüs'le Mars hizaya girince bu sene buzdolabı çok yaktı.
Ha? Ne diyorsun anne?
Başım ağrıdı diyorum. Bahçede kur şu gözlem evini ayol.
Ispanaklı gözleme.
Necati sen yoksun bu anıda.
İtiraz ediyorum sayın yargıç. Tanığın aslında iki tane burnu var.
Aa! Tam bölümün sonuna geliyordum ki Remzi'nin sesini duydum. Ve beni yakalayacak diye telaş yaptım.
Yok yok yok, bir şey olmaz burada, sür.
Eyvah! Remzi geldi. Kapan hadi kapan. <laughs> Kumanda çalışmayınca ayağım takıldı ve hoparlörleri devirdim. Remzi'nin dikkatini bu dağıtmış olmalı.
Seni görevinden alıyorum. Cübbeni çıkar ve rozetini teslim et.
Ama rozetim yok ki.
Rozetin yoksa kıymalı böreğini teslim et.
Evet sayın seyirciler, son aldığımız bilgiye göre davada karar zamanı geldi. Bakalım suçlular ceza alacak mı yoksa internet fenomeni ayran yine mi çalkalanacak?
Elimi indirdiğimde mahkeme kararını vermiş olacak. Omzumdaki kireçlenme yüzünden 2 dakikamız falan var.
<laughs> Hepiniz suçlusunuz, ben masumum. <laughs> Bir tek ben akıllı uslu biriymişim aranızda. Bu yaptığınız hiç yakışmadı. Bana da çizgili tişört hiç yakışmaz mesela.
Ay, durun.
Sürpriz gelişme. Gökten kumpir yağıyor. Bu da kim?
Evladım kapıyı kullansana. Mahkemeye böyle mi girilir?
Şakir'in frenlerinin tutmadığına emindim. Ben de ipuçlarını takip edip size bir tanık buldum. Karardan önce dinlemeniz lazım.
Ben tren istasyonunda bilet görevlisiyim.
Memnun oldum. Ben de Necati Dam dedektifiyim. Yanlış anlamayın, kaçmıyorum. Deliği tamir ediyorum. Bir el atsanız.
Necati Bey olay sabahı gelip benden Kıbrıs'a tren bileti istedi. Beyefendi, Kıbrıs bir ada, oraya tren olmaz.
Tarihi yarımada da bir ada. Ama oraya tren var.
Öf tamam, sen bana treni bul, ben sana bileti satacağım. Bir süre sonra Necati Bey geri döndü.
İşte fren.
Tren dedim, fren değil.
Gittim çoluk çocuğun bisikletinden fren söktüm. Ama bir Kıbrıs tatlısı yiyip dönecektim. Tren sevmek suçsa kabul. Ben çufçufum. Pardon, suçluyum. <laughs>
Oh, kurtulduk.
Yaşasın! Suçlu olmadığımız anlaşıldı.
Sonunda bitti, oley!
Ne yaptığını gördün mü? Yazıklar olsun be.
İnanamıyorum. Suçlu Necati'ymiş.
Necati, o kadar konuştun. Şimdi sevinsem mi, üzülsem mi bilemedim. Ama merak etme. Sen burada uğraşırken ben oyuncaklarına iyi bakacağım. <laughs>
Civciv oyunun da bende kalacak.
Hayır, civciv oyunum olmaz, hayır!
Sessizlik! Kararımı açıklıyorum. Hepiniz suçlusunuz.
Ha? Ben de mi? Ama benim daha yavru gofretlerim var.
Şakir, sen mahkemeye yalan söylemekten.
Remzi, bir şey olmaz burada sür diyerek yaptığın ihmalden. Kadriye, Canan'ı kandırarak oyun alanından mahrum bırakmaktan. Necati, sen de bisikletin frenini haber vermeden söküp tehlikeye sebebiyet vermekten suçlusunuz. Cezanız gözlem evini onarmak.
Oley! Gözleme evine gidiyoruz.
Ama önce, önce tiyatronun kulisinde oturup uzun uzun yaptıklarınızı düşüneceksiniz.
Yeterince uzun düşündük sanırım.
Hadi kardeşim 5 dakika diye aldınız tiyatroyu, 5 saattir buradasınız. Çıkın gidin artık, oyunumuz var.
O zaman hem suçlu hem güçlü olduğumu göstermenin zamanı geldi. Hı? Oo!
Of, berbat bir espri.